Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımdaki kardeş isimli varlıkla Brawl Stars oynayacağız. Ses ver Atlas.
Ses ses bir.
Tamam, şimdi
Ne alayım abi?
oynamayalı birazcık karakter çıkardım mesela bu, sonra bu ve bu gibi.
Ne alayım ben?
O yüzden ne istiyorsun, ne almak istiyorsun?
Ben bunu almak istiyorum.
Al o zaman. Evet, üçlü değil de ikili hesaplaşma. Bugünkü amacımız 16.500 kupaya ulaşmak.
Evet, hadi.
Evet.
Bak. Bakın.
Ne yapayım? Ben ne yapayım dedikten sonra Keloğlan. Aa, aa, aa. Ölmek üzereyim. Öldürün lan onu. Nasıl öldün? Öldük. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. İlkimizi kaybettiğimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Kupa kasmak amacımız.
Ben şunu alayım.
Ödül avı mı oynasak? Ya da yok.
Bir şey oynayalım.
Aşamalı oynarsak elmasa çıkmaya çalışırım. Ama o çok zor. Yani sezon yenilendi.
Gel. Arkadaşlar bu açıkçası.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Bu Tokyo'yu oynayacağım. Aha, gel lan Arnas. Arnas gel gel. Aa, geldi. Lan sen ne ara bunu çıkardın? Abi yemin ediyorum şansa bala oynuyor ya. Değil mi?
Evet.
Evet şimdi. Evet şimdi buradan üçlü hesaplaşma ve devam. Evet, onların da hazır vermesi lazım. Hazır ver lan.
Yok.
Beni koru, tamam mı?
Tamam.
Sen de.
Yok.
Ya.
Beraber.
Nasıl ya oradaki? Oha, benim en sevdiğim.
Evet, bayağı.
Allah, ölmek üzereyim. Ölmedim ama. Hop hop. Hadi ölmeyin. Orada dikkat. Dikkat. Hop. Hoppala. Öldü.
Yardım yardım yardım. Destek.
Geliyorum.
Destek.
Ölme. Ölme. Helal olsun, ölmedi. Ben ne ulti? Tamam.
Dikkat. Bu adamı öldürelim.
Brawler'ın beda. Allah rahmet eylesin.
Gördüm öldüm.
Hadi ölmedi.
Aldım.
Ya sıksana şuraya.
Ya.
Öldü. Bu oyunda oyuna başladığımdan beri en çok sevdiğim karakter Crow'du. Ve artık Crow'a sahibim.
Haberim geldi ama alamadım.
<laughs>
Neden? Alamadım.
Evet. Şimdi ben burada bu Brawl Pass'i bitirdim. 50. kademeye kadar gelip efsanevi Star hediyesinden de Angelo'yu çıkardım. Angelo. Hadi ver. Bak şunları al diyorum.
Tamam ya. Ablayı ben görmüyorum.
Ya kupa yolundaki şeyleri almıyor ya. Almıyor.
Çünkü ben bugün maymun yemek istiyorum. Ya ne yaptı? Burası.
Geliyorum deste.
Gel gel. Gel çabuk. Burada üç tane adam var.
2 saattir bir adam öldüremedim.
Buraya.
Geldim bir adam öldürdüm. Kesinlikle canı az olduğu için değil. Hop öl lan.
Evet.
Öl be. Hop vurdum.
Ama sizi öldüremem.
Evet.
Ya ikiniz de mi gittiniz ya? Oh, iyi oldu. Bütün takım bal yürütüyor. Değil mi?
Evet. Sana geliyor.
Don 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 don. Don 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 don. Ay ne bana çarpmadı.
Ultiyi sal. Ultileri sallayacağım şimdi.
Orada adam yok, sallama.
Ne yapıyordun?
Adamların olduğu yere. Bam. Öldüm. Bak sakın ölme.
Kimse yok mu?
Yok. Ha varmış. Artık yok.
Ne?
Sık. Normal sıksana.
Vallahi o işi sallıyor bana. Öldüm.
Evet. Ne alayım? Tek hesaplaşma yapalım, ikisini de atayım. Bak şurada şunları al ya. Deltiyor beni.
Sana ben de
Tam 6 gün kala. Ve bu arada videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Grafiği açmak üzereyim. Açmak üzere değilim ama açmak için yaklaşmaya çalışıyorum. Tamamdır.
I could do this if I wanted to. Can't believe I have to do this.
Evet. Kesinlikle kardeşim yanımda olduğu için onun tabletine müdahale etmiyorum.
Aa,
Değil mi?
ben etmiyorsun.
YOLO!
Ben aldım. Aa, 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 aa.
Bak, istiyorum ben ya. Adam
Ne yapabilirim? Ben de buradan gideyim.
yok. Bak,
Ölme. La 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 la. Hop. Allah rahmet eylesin.
ben şu an öldüm.
Ne yapayım?
Neyse, bir de sen tek kaldın.
Li li la li la la. Bir ölmeseniz şaşarım zaten. Atlayacağım kafalarına, öldürecekler bizi.
Evet.
O yüzden atladım. Baba. Uy. Aa, sık kardeş.
Oh.
Ata sık.
Evet.
Öldü.
Tekrar. Ya çıkma.
So lame.
Bakayım başka kupa ne alabilir? Ödül avı.
Ödül avı.
Ne alayım? Bak, burası tam Crow'luk ya.
Hiç sevmem. Ödül avı.
Neden?
Çünkü hatırlıyorum.
Tamamdır. Buradan Max alacağım.
Up a notch. Let's go. Come on, zip zip.
Çünkü hepsini gördüm.
Neden?
Çünkü canım istiyor.
Bob.
Neden?
Kaplumbağa döner.
Neden?
Tost menemen.
Let's go. Come on, zip zip.
Neden?
Yumurtalı menemen.
Neden?
Need more energy drink.
Sosisli menemen.
Sosisli menemen ne alaka?
Ne yapayım, aklıma o geldi. Mr. Potato'yu öldüremedim. Bu sana Atlas.
Mr.
Mr. Potato'yu öldün.
Onu okuyordum ya.
Adamda da harbi Mr. Potato. Ben de Bay Potato.
No time. Gotta move.
Adam geliyor. Adam.
Ya ben de sıkayım ya.
Adam seni
Try to keep up.
bir sürü patates.
Did someone hit me?
Hayır. Mr. Potato.
Öldü. Ay çok kötü öldü.
Ya o topu da toplayacaksın.
Basket topu.
Did someone hit me?
Adam sıkıyor. Üçümüzü de vuruyor.
Gol. Gol.
Değil.
Gol atamadım.
Çok şaşırdım.
Did someone hit me?
Şu anda yüz ifademi görseniz var ya. Çok şaşırdım. Yemin ediyorum çok şaşırdım.
Cidden mi? Nasıl gol attı?
Sen öldün işte. Uçak.
Someone hit me?
Kimi vurdun sen? Kimseyi değil mi?
Evet. Orada afat var.
Mr. Potato.
Ya patato. Patato.
Let's go. Come on, zip zip.
Var patato.
Need more energy drink.
Bam. Gol değil büyük ihtimal.
Ben bir gol attım. Adamın gibi.
Çıkardım. Hadi.
Where will I put my friend?
Atlas uzaklaştır. Atlas uzaklaştır dedim. Adama pas ver demedim.
Adama pas verdi.
Tuttum. Adamlar 2-0 önde. Ben son 10 saniye kalı tuttum diye seviniyorum.
Yani.
Bari son saniye golü.
Did someone hit me?
Ben Mortis.
Go, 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 go!
Benim
Biri son ekranda, diğeri savaşçı seçiyor 3 saattir.
Neden?
We can do this!
Have much fear. Mortis is here.
Çevrim dışı mı? Çevrim dışı mı?
Yok.
Bay bay.
Have much fear.
Ben attım.
Mortis is here.
Kime attı?
Canımın istediği kişi.
O kim?
Yani domatesin.
Domates
Hıyar.
Hıyar yeniyor değil mi?
Yok hıyar. Bakılıyor.
I bring you the gift of
Çok iyi. Keşke ben de olsa.
Mortis, bringer
Kardeşim de niye sık video gelmiyor? Buradan anlamış olmalısınız.
I'm
Oh. Evet, bir kişi bile öldüremedim. Gol olacak değil mi?
Ha, ben gol attım. Gol hayırlı olsun. Diyelim bunu.
Brawl Stars!
Kesinlikle.
Yeah, bir kişi öldürdüm.
Merak etme.
I am a creature of the night.
O aldı neyse onu. İkinci gol hayırlı uğurlu olsun. Hatta senin elinle gösterdiğin şeyleri başkası görmüyor. Atlas at onu. Aferin. Hiç boka yaramadı.
Aa, anne ben de çok yaramadım diyor.
<laughs> Atsana.
Neden?
Have much fear. Mortis is here.
Adamların var.
Oh. Ben geliyor ama. Uzaklaştım.
Yaklaştı.
Gol attı.
Oha!
Bak Atlas gol attı.
Bu golü size izleteceğim. O kadar şansa bala geldi ki.
Yo, sen
Şansa bala geldi. Golünü görmedim.
golü. Nasıl attı?
Ya. Attım buradan. Hadi gol mü? Gol. Ya bu elimin ayarına ya.
Ayarı.
Alın onu atın. Alın onu atın.
Nasıl attı? Uzaydan mı attı?
Evet, şimdi o mistik golü atıp göstereceğim size.
Mortis, bringer of doom.
Buradan savaş günü diyoruz. Ya izletmiyor musun? Ya kardeşim seni izletiyordun normalde.
Nasıl attım? Nasıl attım?
Büyük.
Nasıl attım? Nasıl attım yahu?
He, oynar.
Birkaç tane oluyor. Sıfır. Abi neden başka oyunlarda neden videolar gelmiyor?
İsteyen yok. İsteyen olsun gelsin.
Like atalım gelsin, değil mi?
Evet. Oh no, şu anda ekranı çiziyorum.
Neden?
En sevdiğim rengi yorumlarda bilene kanalına abone olacağım.
Ya kanalı yoksa? Kanalı yoksa peki?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın.